Herkese selam. Ben Buğra Hocanız gençler. Buğra Ünses Matematik kanalına hepiniz hoş geldiniz. Hız problemlerinde gelişiyorum testindeyiz bugün. üç dört beş yayınları, acil yayınları ve barış yayınları karşılayacak bize. üç farklı yayından farklı farklı soru tipleri çözmeye çalışacağız. on yedinci güne geldik seninle beraber. Gerçekten çok güzel ilerliyoruz. Gelin sorularımıza yavaş yavaş başlayalım. İlk başta her zamanki gibi üç dört beş yayınlarıyla başlayıp acille devam edip en son kapanışı da barışla yapacağız arkadaşlar. Her zaman dediğimiz gibi gelişiyorum ve canavarımda önce kalem sende. İstanbul yönünde ve Ankara yönünde aynı anda karşılıklı sefer yapan iki trenin A ve B duraklarına kaçar dakika uzaklıkta olduğu gösterilmiştir diyor. Sabit süratlerle hareket eden süratleri farklı bu iki tren her durakta iki dakika oyalandığına göre A ile B arasındaki uzaklık yirmi dört kilometreymiş ve bu iki tren arasında sadece A ve B durakları olduğuna göre trenlerin süratleri farkı saatte kaç kilometredir diyor. Şimdi senaryoyu anlayalım. Benim bir İstanbul trenim var. Bir de Ankara trenim var. Hatta şöyle yapalım. İstanbul'dan Ankara'ya giden var ve Ankara'dan da İstanbul'a giden var. Yani kısaca bu İstanbul treni, İstanbul'dan Ankara'ya gidene de Ankara treni diyelim seninle beraber. Olur mu? Şimdi burayı biraz doğrusal yapmaya çalışalım. Senaryoyu şu şekilde anlayalım seninle beraber. Burası İstanbul, burası Ankara olsun. Bu güzel kardeşime A desem, bu güzel kardeşime de B desem. İlk başta burada tahmini bir K noktasında bir trenim var ve aynı şekilde burada bir tane de L trenim olsun. Ben buna Ankara'ya giden tren ve buna da İstanbul'a giden tren dedim. Şimdi sizlerle beraber isterseniz İstanbul'dan Ankara'ya giden Ankara trenine odaklanalım. Bu trenin ilk baştaki mesafesi on iki dakika. Yani A durağına kadar uzaklığı on iki dakikaymış. Peki B'ye uzaklığı ne kadarmış? yirmi iki dakika diyor. Fakat iki dakikada burada oyalandım, sekiz dakika sürdü. Çok güzel. Yani maviyle gösterdiğim Ankara treni A B yolunu sekiz dakikada aldı. Şimdi kırmızı kalemi aldım elime. İstanbul trenine odaklanacağım seninle beraber. İstanbul treni B noktasına kaç dakikada gidiyor? on dokuz dakikada. Buraya on dokuz dakika dedim. Peki A noktasına kaç dakikada gidiyor? yirmi yedi dakika hocam. O zaman on dokuz ile yirmi yedi arasındaki fark ne kadar? sekiz kadar. Fakat B'de iki dakika oyalandığına göre burayı altı dakikada almış. Şimdi soru benim için bitti aslında. A ve B durakları olduğuna göre trenlerin süratleri farkı. Hocam soru nasıl bitti? Denklem şu olmalı. sekiz dakikada bir tane araç, hatta şöyle göstereyim, maviyle gösteriyordum, öyle devam edeyim. sekiz dakikada yirmi dört kilometre giden araç bir saatte ne kadar gider? Yani altmış dakikada. Buranın üç katı, buranın da üç katı olması gerektiği için buraya yüz seksen kilometre bölü saat dedim. Şimdi kırmızıya aldım hemen. Diyorum ki altı dakikada yirmi dört kilometre gidiyorsa bu eleman altmış dakikada ne kadar gider? dört katıydı, dört katından iki yüz kırk kilometre geldi. Kilometre bölü saat farklarını arıyor. Buraya da S yazalım. iki yüz kırktan yüz sekseni çıkarttığım zaman cevabım Edirne şıkkında geldi. İlk sorudan sert başladık.
İkinci soruya geldik şimdi. Aralarında dört yüz metre mesafe bulunan A şehrinden B şehrine otostopla gitmek isteyen Ekrem yolda duran araçlara binerek gidebildiği yere kadar gidip indiği yerde tekrar otostop çekmiş. Şimdi ilk başta ne yapıyoruz? Çiziyoruz. Burası A, burası B. Yolculuğu sırasıyla altmış kilometre, seksen kilometre ve yüz kilometre süratlerle giden bu üç farklı araca binerek tamamlayan Ekrem. Örnek veriyorum, buraya kadar bir arabayla geldi. Buraya kadar bir arabayla ve buradan sonrasını da bir arabayla gitti. Bak bir, iki, toplam üç tane araç kullanmış oldu. Hatta buralara da C ve K noktası diyelim. Ekrem'in ilk iki araçla gittiği mesafelerin toplamı üçüncü araçla gittiği mesafeye eşittir diyor. Toplam mesafem ne kadardı? dört yüz kilometreydi. O zaman üçüncü araçla ne kadar yol gittim? iki yüz kilometre yol gittim. Bak burayı detaylı anla. Birinci araçla ikinci aracın toplam gittiği yol iki yüz kilometre ise aynı mantıktan üçüncü aracın gittiği yol iki yüz kilometre olmalı ki toplam yolum dört yüz kilometre olsun. Burayı anladığını düşünüyorum. Devam ediyorum. Ekrem'in yol üzerinde araç değiştirdiği noktaların A şehrine uzaklıkları toplamı üç yüz yirmi kilometre. Ben buraya A birim, buraya da B birim dersem A artı A artı B'nin sonucu nereye eşitmiş? üç yüz yirmi kilometre eşitmiş. Hocam bunu nereden anladın? Bu güzel kardeşimin uzaklığı belli. A artı B. Bu güzel kardeşim de A'ydı. Aslında üç yüz yirmi oldu. Bir detay daha var. A artı B'nin toplamı nereye eşitti? iki yüz kilometre eşitti. O zaman gel yaz bunu. A artı B'nin sonucu da iki yüz eşit diyelim. Taraf tarafa bir çıkart istersen. A'nın sonucu sadece A'lar kalacak. Dikkat et. yüz yirmi eşit oldu. O zaman B'nin sonucu seksene eşit olacak. Çok güzel, soru bitti sanki ya. Hiçbir şey kalmadı elimizde. Ben buraya yüz yirmi dedim. Buraya da seksen dedim. Şimdi ne istediğine bakalım. Beklediği süreler haricinde yolculuğu kaç saat sürmüştür diyor. Otostoptaki beklemeleri ihmal etmemi istiyor. İlk bindiğim araç altmış ile gidiyordu. O zaman x eşittir v çarpı t formülünden yüz yirmi eşittir altmış çarpı t'den t'nin cevabı ikiye eşit geldi. iki saat buradan. İkinci araç seksendi. seksen eşittir seksen çarpı t'den t'nin cevabı bir geldi. Çok güzel. En son araç yüzde gidiyordu. iki yüz eşittir yüz çarpı t dedim ve t'nin cevabı buradan iki geldi. Şimdi tek işlem bunları toplamak. iki iki daha dört, dört bir daha beş geldi. Ceyhan şıkkında beni bekliyor. Çok lezzetli bir soruydu. Üçüncü sorumuzda kaldığımız yerden devam ediyoruz. İş yerinden evinin uzaklığı on iki kilometre olan Serkan navigasyonunu kullandığında aşağıdaki ekranlarda kalan yol uzunluğu ve kalan süreler gösterilmektedir. Bak yola başlamış, on iki kilometrelik bir yol var galiba. Senaryoyu anlayacağız. Zaten on iki kilometre olduğunu söylüyor. Navigasyonunu ayarlayıp şekil birdeki ekran görüntüsü oluştuğu anda yola çıkan Serkan bir süre gittiğinde şekil ikideki gibi ekran görüntüsü oluşmaktadır diyor. B noktasında kaza olduğu için A B bölümünde trafik sıkışıklığından ötürü eve varış süresi artmıştır. A B yolu iş yeri ve ev arasındaki toplam yolun bir bölü üçü kadarmış. Yani toplam yol ne kadardı? on iki kilometre. Aslında biz şöyle yapabiliriz. Parçalara ayıralım istersen seninle beraber. Toplama on iki kilometre dediğime göre bir bölü üçü ne kadar? dört kilometre. Yani buraya dört kilometre geldi. A'ya kadar olan kısım, yani şuradaki kısım kaç kilometre onu bulalım istersen. on iki kilometreyi ben otuz dakikada alıyormuşum.
Ve buraya geldiğim zaman sekiz kilometre kalıyormuş. O zaman burası da dört kilometre olmalı. on ikiden dördü çıkarttığımda sekiz kalır. Aynı mantıktan son kısımda dört kilometre olacak. Tamam. Kırmızı olan A B bölümünde Serkan'ın sürati ortalama kaç kilometre olmaktadır diyor. Bizim bunu bulmamız lazım. Öncelikle ben buraya geldiğimde altmış dakika göstermiş değil mi? Mavi yol kaç dakika mı alacak benim sevgili arkadaşlar? Aslında on iki kilometre otuz dakikayı alıyorsa dört kilometre ne kadar almalı? on dakikayı almalı. Bak çok basit bir denklem kurdum seninle. on iki kilometreyi otuz dakikada alıyorsa dört kilometre, yani bu kısmı on dakikada alacak. Dolayısıyla mavi kısımları bu adam on dakikada gidiyor. Yani aynı şekilde burayı da on dakikada gitmesi lazım. Ama burada altmış gösteriyor hocam. Tamam. Kırmızıyla gösterdiğim, bak şu an gösteriyorum. Burayı adam elli dakikada almış. elli dakikada dört kilometre gidiyorsam altmış dakikada ne kadar giderim bunu bulmam lazım. altmış çarpı dördün sonucu elli çarpı x dedim. Sıfırları bir götürelim seninle. yirmi dört bölü beş, buranın da cevap dört virgül sekiz geldi. X buradan dört virgül sekiz Bursa şıkkındaydı. Güzel bir soruydu. Dördüncü soruya geldik şimdi. Aşağıdaki okların kapalı uçları araçların harekete başlangıç noktasını, sivri uçları hareketin bitiş noktasını ifade etmektedir. A ve B araçlarının aynı anda harekete başlayıp aynı anda hareketi bitirdikleri ve gittikleri yolları gösteren okları ifade eden üç farklı durum var. Bak şimdi A burada yüz yirmi gelmiş, B ne kadar gelmiş? yüz seksen deme, bir gitmiş bir de dolanmış, üç yüz altmış gelmiş. Şimdi bu senaryodan bir şeyler yakalayacağım galiba. Ben A B'yi yazayım, ona göre işlemler yaparız illaki. Şekildeki sarı renkli noktalar arasındaki mesafeler yolların üzerinde gösterilmiştir. üç şekilde de A aracı aynı süratte hareket ettiğine ve B aracının üçüncü şekildeki sürati ilk iki şekildeki süratlerin aritmetik ortalamasına eşitmiş. Bak bu V hızıyla geliyorsa, yani bu yüz yirmi kilometre alıyordu. Maviyle de onu göstereyim. yüz yirmi alıyordu. Bu ne kadar almıştı? üç yüz altmış. Burası V, dolayısıyla buranın da üç V olması lazım. Devam ediyorum. A hala V hızında ve ne kadar yol almış? yüz altmış kilometre yol almış. Peki B ne kadar almış? iki yüz kırk buradan, dört yüz de buradan altı yüz kırk. A eğer yüz altmış ise B'nin burada dört V olmasını beklerim. Çünkü bu bunun dört katı. En son duruma geldim. En son durumda A ne kadar yol aldı? doksan. Aynı mantıktan burası hala V. B'nin hızı bu ikisinin aritmetik ortalamasına eşit. dört ile üçü toplayıp ikiye bölersem üç virgül beş V olur. Şimdi burada üç buçuk V'yi gördüysem ben burası kaç kilometre alır? Bunu bulmam gerekiyor. doksanı üç buçukla çarpacağım. doksan çarpı üç buçuktan üç yüz on beş Edirne şıkkında benim cevabım gelir. Güzel bir soruydu. Efsane geldi. Gerçekten çok keyifli bir sorumuz var. Arda İzmir, İstanbul, İstanbul Londra uçuşları için aldığı üzerinde kalkış ve varış saatlerinin yazılı olan biletleri Pasaportun içerisine aşağıdaki gibi yerleştirmiştir diyor. Bak senaryoyu anlaya anlaya gitmezsek bu sorunun içinden çıkma şansımız yok bizim, öyle söyleyeyim sana. Arda aktarma yaptığı sırada İstanbul'un tüm uçuş süresinin yarısı kadar bekleme yapmıştır İstanbul'da. İzmir İstanbul arasındaki uçuş mesafesi İstanbul Londra arasındaki uçuş mesafesinin bir bölü üçü kadardı. Bak İzmir'den çıktı İstanbul'a, İstanbul'dan çıktı Londra'ya. İlk başta kurguyu anlayalım. İzmir'den İstanbul'a, İstanbul'dan da Londra'ya gitti. Şimdi buradaki mesafe ne kadar? Örnek veriyorum üç x kadar. Peki İzmir ile İstanbul arası ne kadar olması gerekiyor? X. Çünkü bir bölü üç kadardı diyor. İlk başta bu bilgiyi işledim. İzmir'den kalkan uçağın sürati İstanbul'dan kalkan uçağın süratinin dört bölü üç katına eşittir diyor. Buradan bu eleman üç V kalktıysa bu eleman buradan dört V ile geliyor. Tamam mı? Burada hemfikir olalım. Şimdi şunu yapalım isterseniz. Buradaki geçen süre ne kadar? Bunu bir hesaplamaya çalışalım. X eşittir dört V çarpı T diyelim. Şimdi bu mantıktan yapmaktansa farklı bir mantıkla yürütebiliriz aslında. Burada üç V var, burada dört V var. Şimdi burada şunu yapalım isterseniz. dört V çarpı üç T diyelim. Yani X'in cevabı on iki V T olsun. İşlem kolaylığı sağlasın diye. Yoksa kesirlerle uğraşacaktın. O zaman aynı mantıktan üç x'in cevabı nereye eşit olur? otuz altı V T'ye. Sen otuz altı V T'yi gelip üç V'ye bölersen bunlar gittiğinde on iki T'lik bir zaman ayırman gerekir. Ve aynı mantıktan burada da üç T'lik zaman ayırıyordum. Bak burada üç T zaman ayırıyorum. Burada on iki T zaman ayırıyorum. Dikkat et. Şimdi bilgileri işleye işleye gidelim. Arda aynı gün İzmir'den Londra'ya ulaştığına göre biletlerdeki İstanbul varış saati ve İstanbul kalkış saati arasındaki ilişkiyi istiyor. Yani cevabı istiyor. Şimdi öncelikle toplam uçuş sürem ne kadar benim? Burayı bir temizledim seninle beraber. üç T burada, on iki T de burada, on beş T. İstanbul'da bir beklemem vardı. Buradaki bekleme neydi? Toplam uçuş süresinin yarısı kadardı. Yani yedi buçuk T. Şimdi şöyle yapalım. Bu adam on iki otuzda kalktı. yirmi sıfır sıfırda vardı. Yani toplam yedi buçuk saat sürdü. yedi buçuk saatte ne kadarlık yol halletmiş oldu? Bunu kontrol edelim. on iki T buradan, üç T buradan, on beş. on beş yedi buçukta yirmi iki buçukluk yol halletmiş oldu. O zaman şu mantığı yakalayabilirim. yirmi iki buçuk T'nin cevabı yedi buçuk saate eşitse T'nin cevabı bir bölü üçe eşit olmalı. Burayı toplam üç T'de almıştım. üç çarpı bir bölü üç yaparsam bir saate tekabül eder. on iki otuzda başlayan aracın on üç otuzda İstanbul'a varması gerekir. Şıkları eleyelim. Adana, Ceyhan, Edirne kaldı. İstanbul'daki kalkış saatini bulursam cevabı bulurum. Burada ne kadar beklemem vardı? yedi buçuk saatlik beklemem vardı. O zaman seninle beraber yedi buçuk bir bölü üçe bölelim. Buradan iki buçuk saat gelecek. on üç otuzda buradaysam bunun üstüne bir iki buçuk eklediğimde on altı sıfır sıfır elde ederim. Buradan da Ceyhan şıkkı geldi. Dikkat et, on üç otuzda İstanbul'da indim. iki buçuk saat bekledim. Ekle üstüne on altı sıfır sıfır. Harbiden takdire şayan yıldızları doldurmamız gereken bir soru olmuş. Gelişiyorum diye her sorunun çok zor olmasına gerek yok arkadaşlar. Burada da bizi rahat bir soru bekliyor.
Ortalama sürat gidilen toplam yolun harcanan toplam zamanı oranıdır diyor. Aşağıda tabloda bir hareketlinin yolculuk boyunca farklı süratlerde kaç saat yol aldığını göstermiş. Bak yüzde gitmiş iki saat boyunca, X'te gitmiş üç saat boyunca ve yüz yirmi ile gitmiş beş saat boyunca. Tüm yol boyunca bu hareketin ortalama sürati saatte yüz yedi kilometreymiş. İlk başta toplam yolu bulacaksın. Lütfen iki yüz yirmi artı X bölü on deyip bunu da yüz yediye falan eşitleme, işin içinden çıkamazsın. Sen gidip süreleri toplamış, sen gidip hızları toplamış olursun. Böyle bir şey değil. Yolları toplayacağım. Yani iki ile bunu çarptım iki yüz. X ile bunu çarptım üç x ve burayı da çarptığım zaman altı yüz. Senin şu an bunu gelip ona bölmen lazım ve böldüğün zaman da hocam cevap yüz yedi eşit. Şu an bravo sana. bin yetmişin cevabı sekiz yüz artı üç x eşit oldu. Hemen bunu buraya at. iki yüz yetmişin cevabı üç x eşit oldu. X'in cevabı doksana eşit oldu. Ceyhan'ı işaretle, soruyu bitir. Yarışmacımız Yaşar'la ilgili güzel bir soru var karşımızda. dört bin beş yüz metre yükseklikten paraşüt ile atlama yapan Yaşar. Bak şimdi Yaşar buradan zıplıyor, aşağı inecek. Bir süre serbest düşüş yaptıktan sonra paraşütünü açıp yere güvenli bir şekilde inmiştir. Serbest düşüş sırasında saatte yüz elli kilometre sabit süratle, paraşütünü açtıktan sonra ise dakikada bir kilometre sabit süratle. Bak burada saatler, dakikalar karışmasın. Hepsini dakikaya indirelim istersen. Burada da bir dakika gördüm. altmış dakikada yüz elli kilometre ise bir dakikada ne kadardır? iki buçuk kilometredir. Aslında şunları bir not alalım. Burayı temizledim. Serbest de dakikada iki buçuk kilometre alıyormuş. Paraşütle de bir kilometre alıyormuş. Bunlar dakikada aldıkları yollar, tamam mı? Uçaktan atladıktan üç dakika sonra yere iniyormuş. Bak serbest ne kadar gitsin? X gitsin. O zaman paraşütlü ne kadar gider? dört virgül beş eksi X. Şimdi buraya kadar serbest gitsin. Burası X olsa burası dört buçuk eksi X olmalı. dört bin beş yüzü de kilometre cinsine döndürdüğüme dikkat et. Burada bir paraşüt açtım ben. Şimdi şöyle yapalım. X eşittir iki virgül beş çarpı T dedim. dört virgül beş eksi X'in cevabı nereye eşit? bir çarpı toplam üç dakika sürmüştü. üç eksi T. Taraf tarafa toplarsam buradan dört virgül beşin cevabı iki buçuk T artı üç eksi T geldi. üçü attım buraya. bir virgül beşin cevabı nereye eşit geldi? bir buçuk T'ye. Buradan T'nin sonucu nereye eşit geldi? bire. Çok güzel. Paraşütünü yerden kaç kilometre yükseklikte açmıştır diyor. Ne kadar serbest gitti? bir dakika boyunca. bir dakikada ne kadar yol aldı? iki buçuk kilometre. Toplam yol ne kadardı? dört buçuk kilometre. Buradan burayı çıkarttığımda cevabım iki kilometre oldu. Bursa şıkkında beni bekliyor. üç dört beş yayınlarına veda ediyoruz. Efsane sorulara ancak efsane çözümler yakışır serimizden bir soru olabilir bu bence. Çok güzel bir soru var. Acil yayınlarıyla mükemmel başlıyoruz. Şekilde mavi renkte gösterilen yolu gitmek üzere İzmir ve Konya'dan aynı anda birbirlerine doğru hareket eden iki aracın hızları sırasıyla dört ve üç ile orantılıdır diyor. Sizle beraber şunu yapacağım. Buraya bir yere Uşak dedim. İzmir ve Konya'yı yazalım. Hem şekilden hayal etmek zor olabilir. İzmir'den çıkan araç dört V ile çıktı. Konya'dan çıkan araç da üç V ile çıktı diyelim. Soruyu okumaya devam ediyorum. İzmir Uşak arasındaki yolun uzunluğu ve Uşak Konya arasındaki yolun uzunluğu Sırasıyla beş ve altı ile orantılıdır. Yani burası beş x ise buranın cevabı altı x'miş, yanlış okumadıysam. Devam ediyorum. Araçların hareketinden altı saat geçtiği anda İzmir'den hareket eden A noktasına gelmiş. İzmir'den hareket eden araç A noktasına, Konya'dan hareket eden araç B noktasına gelmiş olup iki araç da henüz Uşak'a gelmemiştir diyor. Bak şimdi şöyle yapacağım. Burası A noktası, burası da B noktası olsun, bilmiyorum. Ama altı saatte dediği için bildiğim bir bilgi var. Burası yirmi dört V, burası da on sekiz V olması lazım. dört V çarpı altıdan. Buranın tamamına beş x demiştim. O zaman şu güzel kardeşime ne kaldı? beş x eksi yirmi dört V kaldı. Aynı mantıktan burası da altı x eksi on sekiz V. İzmir ve A noktası arasındaki yol uzunluğu A ve B noktaları arasındaki yol uzunluğuna eşittir diyor. Artık X ve V'den kurtulabileceğim bir denklem var. yirmi dört V'nin cevabı beş x eksi yirmi dört V artı altı x eksi on sekiz V'ye eşit. Bu güzel kardeşlerimi karşıya yolladığım zaman altmış altı V'nin sonucu on bir x'e eşit oldu. Her tarafı on bire bölersem altı V'nin sonucu nereye eşit oldu? X'e eşit oldu. Şimdi burayı bir düzenleyelim isterseniz. Tekrar çiziyorum. Burası on sekiz V idi. X'i altı V bulduğuma göre altı kere altıdan otuz altı, otuz altıdan on sekiz çıkartırsam burası on sekiz V. beş kere altı otuz, otuzdan yirmi dört V'yi çıkartırsam burası altı V ve tekrardan burası yirmi dört V oldu. Çözmeye devam ediyorum. İzmir'den hareket eden araç Uşak'ta üç saat mola verdiğine göre bu araç Uşak'tan itibaren hızını yüzde kaç artırırsa İzmir'den Konya'ya hiç mola vermeden gideceği sürede ulaşır diyor. Bak şimdi ilk başta kaç saatte gidiyordum, bunu bulalım. dört V ile çıkmıştım yola, yolculuğuma. Toplam kaç V yolum var? yirmi dört altı da otuz yaptı. otuza bir otuz altı eklersem altmış altı. altmış altı V'lik yolu sizle beraber dört V'ye bölersem eğer ne gelecek buranın cevabı? on altı buçuk gelmesi gerekiyor. Yani on altı buçuk saat sürdü. Fakat bu eleman ne yaptı? Uşak'ta üç saat mola verdi. Uşak'a gelene kadar otuz V'lik kısmı dörde böldüğüm zaman yedi buçuk saat geçmişti. Üstüne bir üç saatte mola verdi. Yani toplamda on buçuk saatim gitti benim. Geriye on altı buçuk saatten ne kadar kaldı? altı saat kaldı. altı saatte almam gereken yol ne kadar? otuz altı V kadar. O zaman saatteki hızım ne olmalı? altı V olmalı. Dolayısıyla dört V'lik hız altı V'ye çıkmak gerekiyor. Buradan işlem kurarsam yüzde elli kadar arttırmam gerekiyormuş ki benim istediğim sürede varayım. Gerçekten çok enfes bir soruydu. İki tane yıldızı ben buraya atarım. Acil yayınlarının kapanış sorusunu yapıyoruz şimdi. Güzel bir soru bizi bekliyor. Bir insansız hava aracı ile her gün A B doğrusal yolunda bir kez test sürüşü yapılmaktadır. Test sürüşü A noktasından her gün aynı saatte başlamakta ve B noktasına ulaşan araç zaman kaybetmeden aynı yoldan A noktasına geri dönmektedir diyor. Senaryoyu nasıl anlıyorduk? Hemen bunu çiziyorum. Burası A noktası ve burası da B noktası diyorum. Araç herhangi bir gün test sürüşünde B noktasına gelmeden C noktasından geri dönmüş ve her zamankinden otuz altı dakika önce A noktasında olmuştur. Araç buradaki C noktasında geri dönsün. Buraya kadar kısmı X, buraya da Y diyor. Toplam hızım dört yüz seksen kilometre saat sabit hızla hareket ediyormuşum.
B C noktaları arasındaki uzaklığı istiyor. Bak şimdi ben burada x kadar geldim, x kadar geri döndüm. O zaman iki x'in sonucu dört yüz seksen çarpı t eksi otuz altı. Aslında otuz altı demek biraz hatalı olabilir. otuz altı bölü altmış demek daha güzel bir işlem. Çünkü saat cinsinden olan şeyi dakika cinsinden yazamam. Yazarsan da unutmaman gerekiyor. Unutmazsan yine sorun olmaz. Hatta gel unutmayalım seninle beraber. T eksi otuz altı diyelim, daha şekil olsun. En son unutmayız. Normal şartlarda ne yapıyordu? X artıya gidip x artıya geri dönüyordu. O zaman iki x artı iki y'nin sonucu dört yüz seksen çarpı normal süre olan t'ye eşit. Şimdi siz de şunu yapacağız. Burayı eksiyle çarpıp taraf tarafa toplayacağız. Bu ifadeler birbirini götürecek. iki y'nin sonucu nereye eşit gelecek? dört yüz sekseni dağıtıyorum buralara. dört yüz seksen t'lerin gideceğini fark et. dört yüz seksen çarpı otuz altıya eşit geldi. Ama buradaki otuz altıyı ne yapıyordu? Dakika cinsinden de zamana çevireceğim. otuz altı bölü altmış yaptım. Sizlerle işlemi yürütelim. altmışı buraya böldüğüm zaman burası sekiz oldu. iki ile sekizi böldüğümde cevap dört oldu. Yani y'nin cevabı buradan yüz kırk dört çıktı. Bizden ne istiyordu? B C noktaları arasındaki uzaklığı istiyordu. Onu bulmuşuz zaten. Acil yayınlarına veda ediyoruz. Kapanışa yakışacak yayın Barış Yayınları. Bugün bayağı yoruldunuz. Biraz daha rahatlatıcı bir soruyla sizlere güzel bir kapanış yapmak istedim. A ve B noktalarında bulunan iki bisikletlinin süratleriyle ilgili A'daki bisikletli dakikada yetmiş metre, B'deki bisikletli dakikada iki yüz seksen metre yol almakta bilgileri veriliyor. Bisikletliler aynı anda birbirlerine doğru harekete başladıklarında C noktasında bulunan sokak lambasında karşılaşıyorlarmış. Karşılaştıktan sonra hareketlerine devam eden hareketlilerden hızlı olan A'ya karşılaşmalarından on dakika sonra ulaştığına göre A ile B arasındaki uzaklık. Bak hangi sürede karşılaştıklarını biliyor musun? Hocam bilmiyorum. O zaman bu yetmişle gidiyordu. Bu kısmın ne kadar olması gerekiyor? yetmiş V olması gerekiyor. Aynı mantık buranın da iki yüz seksen V olması gerekir. Şimdi bu eleman iki yüz seksen metre yol alıyordu. on dakika sonra buraya ulaştığına göre yetmiş V'nin sonucu iki yüz seksen çarpı ona eşit oldu. yetmiş ile iki yüz sekseni sadeleştirirsem buranın cevabı dört ve V'nin cevabı kırk geldi. Tamamı ne kadar diyorum? üç yüz elli V. üç yüz elli çarpı kırkı yaparsam on dört bin buldum ve bugünü burada noktalamış oldum. Emeğine yüreğine sağlık. Gelişiyorum da birbirinden güzel on tane soru çözdük seninle. Bugünlük benden bu kadar. Canavarım da görüşmek üzere. Kendine çok çok iyi bak.